Merhaba değerli dostlar. Bugün doğal alanlarda bulunan mantarlarla ilgili bilgi vereceğiz. Zehirli mi, zehirsiz mi ve hangi mantarlar toplanıp tüketilebilir, zehirli olanlar nasıl anlaşılır gibi birçok soruyu bu videomuzda sizlerle kısaca paylaşacağız. Arkadaşlar, bildiğiniz gibi mantarlar bitkiler ve hayvanlar aleminden farklı olarak fungus aleminde yer alan bir canlı, yani ne hayvan ne de bitki. Genellikle neden oldukları hastalık ve yine zehirlenmelere karşın aslında doğada insan yaşamında sayısız yararları olan mantar türleri var. Şifa niyetine kullanılan, gıda olarak tüketilen, kozmetikte ve daha birçok alanda. Yapılan bir araştırmada arkadaşlar dünyada yaklaşık yirmi iki bin civarında makro mantar, yani büyük yenilebilir özelliği olan mantar türü olduğu tespit edilmiştir. Ülkemizde de bu sayı yaklaşık iki bin iki yüz civarındadır. Arkadaşlar, doğada mantarlar üç şekilde bulunur. Bunlar yenilebilir mantarlar, yenilemeyen mantarlar ve zehirli mantarlar olmak üzere gruplara ayırabiliriz. Yenilebilir mantarlardan kanlıca, fesleğen, yumurta ve kuzu göbeği çok kıymetli olan ve ülkemiz doğasında da çokça bulunan mantar türleridir. Yine reishi mantarı, ağaç üzerinde yetişen ve hindi kuyruğu mantarı, e, yenilemeyen mantarlar. Bunlar da özellik zehirli değiller ancak güzel bir lezzete sahip değillerdir. Sert dokuludurlar, e, yenilmeyecek kıvamdadırlar. Bu nedenle yenilemeyen mantar grubu olarak belirlenmiştir. Bir de zehirli mantarlar ki köy göçüren sinek mantarı, ölüm meleği gibi çok zehirli mantar türleri bulunmakta. Mantarlar zehirli mi, zehirsiz mi esasında nasıl anlarız? Türkiye doğasında zehirli ve zehirsiz birçok büyük mantar türü bulunur. Ve bu mantarların zehirli olup olmadığını belirlemek hiç de kolay değil arkadaşlar, göründüğü şekliyle. Çünkü aynı ortamda yaşayabilen mantarlar şekillerine, renklerine ve kokularına göre kolayca ayırt edilemezler. Ancak laboratuvar ortamında analizler sonucunda ayırt edilir. Mesela kanlıca mantarı yenilebilen çok lezzetli ve ticari değeri olan bir mantar türü, ama bunun zehirli olan ve yalancı kanlıca olarak bilinen, alt tarafı beyaz ve kesildiğinde de süt çıkaran bir mantar var ki bu da sahte ve yalancı ve tabii ki zehirli, ölümcül bir mantar. Genel olarak beyaz solungaçlı, şapkası kırmızı ve kahverengi olup üzerinde beyaz benekler bulunan ve sapın topraktan çıktığı yerde yüksük biçiminde bir kılıfı olan mantarların zehirli olabileceği düşünülüyor. Ama asıl teşhis laboratuvar ortamında analizlerle yapılabilir.
Zehirli mantarları nasıl anlarız? Arkadaşlar, doğada mantarların zehirli olup olmadığını belirleyen net bir kriter yoktur. Yine ülkemizin her köşesinde toplanan mantarlar laboratuvar ortamında inceledikten sonra ancak analiz sonuçlarına göre zehirli veya zehirsiz olduğu belirlenebilir. Yani mantar konusunda tecrübeli ve bilgili olmayan kişilerin zehirli mantarları tespit edebilmesi oldukça zordur. Ancak dikkat çekici renge sahip olan mantarların geneli zehirlidir. Buna dikkat etmek lazım ve yine mantarları tanımak için mutlaka uzmanlaşmak gerek. Ve toplumumuzda bulunan ilginç bir kanı, mantarlar hakkında doğru bilinen yanlışlar. Arkadaşlar, mantar koparıldığında zehirli ise içi mavileşmeye başlar. Yanlış, böyle bir şey yok. Gümüş kaşık ile birlikte pişirildiğinde mantar zehirli ise gümüş kaşık kararmaya başlar. Yine yanlış. Böyle bir e, yargı da yok. Salyangozlar zehirli mantarları yemez. Böceklerin yediği mantarlar zehirsizdir. Kesinlikle böyle bir şey de yok. Ee, birçok salyangoz türü mantar yedikten sonra öldüğü biliniyor. Çayırlarda ve ağaç üzerinde yetişen mantarlar zehirsizdir. Yine böyle bir şey yok. Mantarların yakınında demir varsa o mantar zehirsizdir diye bir söylenti tamamen yanlış. Mantarı sirke ya da tuzla suda kaynatmak mantarın zehrini alır. Asla böyle bir şey yoktur. Yine mantar zehrini veren e, yılanlarmış. E, böyle bir komedi olamaz. Evet, böyle bir şey yok. Kurutulmuş mantarlar zehirli değildir. Kesinlikle böyle bir şey de yok. Kurutulunca da zehri kalabilir. Mantarı pişirmek zehirliliği ortadan kaldırır. Böyle bir şey de kesinlikle yok. İşte arkadaşlar, halk arasında mantarlarla ilgili doğru bilinen birçok bu şekilde yanlışlar var. Aman dikkat. Arkadaşlar, doğadan mantar toplarken nelere dikkat edilmeli? Çok dikkatli olmalıyız çünkü sonucunda ölüm olabilir. Mantar toplamaya çıkmadan önce bölgede bulunan yenilebilir hangi mantarın olduğunu tespit etmek ve bu şekilde planlı çıkmak. Yine toplanacak mantarları belirlerken zehirli olmadığına yüzde yüz emin olduğumuz mantar çeşitleri tercih edilmelidir. Tam olarak emin olmadığımız hiçbir mantar türüne dokunmamak dahi gerekir. Yine şapkasının hem altı hem de üstü aynı renk, kahverengi veya beyaz olan mantarlar büyük ihtimalle zehirli mantarlardır. Bu tür mantarlara da dokunmamak gerekiyor. Şapkasının kenarında ince iplikler bulunan mantarlar da büyük ihtimalle zehirli olabilir. Bunlara da dokunmamak gerekiyor. Küflenmiş, çürümeye başlamış ve böceklenmiş mantarlar da toplanmaz. Bu tür mantarlar zehirli olmasa bile reaksiyon işlemi başlamıştır ve mantar özelliğini kaybetmiştir. Arkadaşlar, bütün bu konuştuklarımızdan sonra doğamızda bulunan yaygın zehirli mantar türleri, en önemlisi köy göçüren. Gördüğünüz gibi yine yalancı kuzu göbeği dediğimiz çok kıymetli olan kuzu göbeğinin yalancı formu işte gördüğünüz şekilde. Sinek mantarı göz alıcı renklere rağmen zehirli. Ölüm meleği dediğimiz çayırlarda çokça çıkan ve yoğun e, görülebileceğimiz beyaz renkli bir mantar türü. Ve yine kavak mantarı veya söğüt mantarı dediğimiz ormanlık alanlarda bulunan mantar türü, avlu kıvrıkbaş mantarı dediğimiz bir mantar. Yıldız kümbet mantarı ve süslü ters çanı mantarı, bunlar da küçük yapılı ve gruplar halinde çokça çıkıyor, göz alıcı olabilir. Buna da dikkat. Evet değerli dostlar, zehirli mantarlar kişiden kişiye göre farklı etkilere sahip olabilir. Kimisi tedavi edilebilir, zehirlenmelere yol açarken kimisi de ölümcüldür. Bu yüzden doğada bulduğunuz hiçbir mantarı tadı nasıl acaba diyerek yemeye kalkmayın, sağlığınızı tehlikeye atmayın.